Merhaba arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Cemal Can Canseven'in yeni şarkısı Kahraman'ın klibi Shawn Mendes'in Wonder şarkısının klibine benzetildi. Videonun sonunda kendi yorumumu belirteceğim ama önce gelin birlikte bu iki klibi de dikkatlice izleyelim.
Getting hyped when I aim up. Elevating that game up. Stepping up to the competition. Only first place, yeah, that's how I'm living. I'm with it till they digging up my grave. Eating all the things up on my plate. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me elevate.
Öncelikle siz kendi düşüncelerinizi yorumlardan belirtin. Benim düşüncelerimden etkilenmenizi istemem. Her gün binlerce şarkı çıkıyor ve bu şarkıların benzemesi gayet normal. Her neyse, başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Şimdilik bu kadar arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, hoşçakalın.
Hmm. That's one ugly ass finger. Mm-hmm. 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 Oh! Damn, you killed me? Whatever. Your finger's still ugly.